Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte genel bir piyasa yorumu yapacağım ama bu videoyu çekmeden önce de kanalımıza iki tane video yükledim. İki videomuz da gerçekten de güzel oldu. İki tane farklı farklı şirketin bilançolarını inceledim. O videoları da hemen kanalı ziyaret edip inceleyebilirsiniz. Ve bu videolardan anında haberdar olmak içinse kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve ayrıca da kanalımızın etkileşimini artırmak içinse videolarımıza beğeni ve yorum bırakabilirsiniz diyorum. Şimdi öncelikle BIST yüzün analiziyle başlayalım ve daha sonra da diğer e, parametrelerle analizimize devam edelim. Öncelikle BIST yüze baktığımız zaman bizim her zaman bakın burada, yani her zaman demeyelim de bir süreden beri e, seçim senaryosu isimli çalışma üzerinde durduğumuzu görüyoruz. Bugün itibariyle borsada gerçekten çok sert bir yükseliş yaşadı. yüzde iki nokta yetmiş dörtlük bir yükseliş yaşadığını görüyoruz. Ama burada hala yükselişin şu seçim senaryosu e, isimli çalışmamızın üst bandına değmediğini görüyoruz. Yani burada eğer e, şi, e, bakın burada BIST yüz e, endeks olarak şuralara değerse o zaman buralar belki satım fırsatı olarak değerlendirebilir. Yani hala buralardan yukarıya doğru gidebileceğini ben açıkçası düşünmüyorum. Yani buralara gelip daha sonra buralardan tekrardan böyle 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 zikzaklı bir şekilde gidebilir. Ama daha sert bir şekilde e, dört bin yedi yüz on birin altında bir kapanış gelirse o zaman da bir ihtimal de olsa dört bin ile üç bin sekiz yüz bölgesinin en güvenli alım bölgesi olabileceğini düşünüyorum Borsa İstanbul tarafında. Bu arada bakın daha önce de bakın şurada e, yedi Şubat tarihinde e, dört bin yedi yüz on birin altında bir kapanış yapmıştı aslında Borsa İstanbul ama e, bu deprem günü olduğu için ben bunu açıkçası yok sayıyorum. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Yani bundan dolayı e, bu mumu yok sayıp burada e, bu seçim senaryosunun hala geçerli olduğunu düşünen taraftayım. E, ve bu seçim senaryosunda seçime kadar böyle bu şekilde gidebileceğini düşünüyorum. Yani bu alınan tedbirlerin hala Borsa İstanbul'u yukarıya taşıyabileceğine inanmıyorum yani seçime kadar. E, Burada seçime kadar yukarıya taşıyabilmesi için öncelikle bu trendin beş bin yedi yüze ve beş bin beş yüz altmış sekizden gelen bu trendin yukarıya doğru sert ve hacimli bir şekilde kırılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim e, dolara bakalım. Dolara da aslında çok fazla bakacak bir şey yok. Dolara baktığımız zaman zaten dolar tarafında sürekli olarak aynı fiyatlarda sürekli git gel yaptığını görüyoruz. Sürekli yukarı iğneler var, aşağı iğneler var ama şöyle haftalık bakarsak daha net bir şekilde göreceğiz. Ee, yaklaşık olarak burada Ekim-Eylül ayından itibaren sürekli olarak böyle yatay bir piyasada gittiğini görüyoruz doların. Doların gerçekten de ben ucuz kaldığını düşünüyorum ve şu anda e, alınabilecek en güvenli yatırım aracının da dolar olduğunu savunuyorum. Burada da bakın dolar için e, hedef fiyatımızı da koymuştuk geçenki videolarımızda. E, hedef fiyatımız neydi? otuz dört lira ile otuz dokuz lira aralığında bir hedef fiyatımız var dolar kurunda. Çok da fazla gerçekten de sabit kaldı. Bundan dolayı do-, e, bunlardan dolayı da, e, dolar kurunda otuz dört lira ile otuz dokuz lira arasında bir hedef fiyat, e, koymak istiyorum. Şimdi gelelim, e, dolara baktık, BIST yüze baktık. Biraz da yabancı piyasalara, dış piyasalara göz gezdirelim. Öncelikle dolar endeksine baktığımız zaman, bakın dolar endeksinde şöyle günlük bazda baktığımız zaman buranın önemli bir direnç bölgesi olduğunu görebiliyoruz. Yani yüz beş nokta altı ile yüz beş nokta bir bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Daha önce dört beş Ocak tarihi, e, tarihlerinde buraları test etmiş ve daha sonrasında aşağıya doğru geri çekilmeler gelmişti. Ve, e, burada yirmi dört Şubat itibariyle, yani Cuma kapanış itibariyle buralara yakın kapattığını gördük ve bugün itibariyle de yaklaşık yüzde sıfır nokta elli beş geri çekildiğini görüyoruz. Bu tabii ki de, e, hem, e, dış, e, Amerikan piyasaları için güzel ve tabii ki de kripto paralar için, altın, gümüş için oldukça güzel bir durum. E, dolar endeksinin düşmesi halinde de bakın burada önemli bir, e, kanal var. Hemen şöyle aylık bazda açtığımız zaman, aylık bazda açtığımız zaman bakın şöyle yüz üç ve yüz iki'den gelen şöyle bir dolar endeksimizin olduğunu görüyoruz. Bunun altında bir kapanış gelmediği sürece Amerikan piyasalarında, daha doğrusu dış piyasalarda e, rally'nin başlayabileceğini ben düşünmüyorum. O yüzden e, bunun öncelikle altında kapanışlar gelmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Aylık mı gelir, haftalık mı gelir, onu artık e, muhtemelen haftalık ya da günlük gelmesi bizim için yeterli. Aylık çünkü gel-, gelmesi takdirde çok geç sinyal vermiş olacak. Ondan dolayı haftalık ve günlük kapanışlar beklemek bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Günlük bazı şu anda dirençlerden, e, aşağıya doğru bir tepki aldık. Bu gayet güzel. E, ve aşağı yönlü gelen tepki de bakın burada yüz bir yüz seviyelerine doğru da gelebilir. Buralara gelmesi halinde tabii ki piyasalarda ciddi çıkışlarda olabilir ki nitekim de bakın Nasdaq endeksine baktığımız zaman haftalık bazlı bakmak istiyorum. Haftalık bazlı baktığımız zamansa bakın zaten burada kırılım gelmişti. Kırılım gelmesinden sonra dedi ki bir ihtimal buralara kadar gelebilir ama dolar endeksinin dirençte olduğunu düşünürsek bir ihtimal buralara da gelmeyebilir. Yani açıkçası ben, e, buralara hala gelebileceğini düşünüyorum. Yeni gelen faiz artırımlarıyla birlikte, e, ama buralara gelmesi için artık çok da fazla bir seviye kalmadı. Ayrıca şuradan da bir destek çizmek istiyorum. Bakın şöyle yatay ışınımızı alalım. Bakın şurada bir yeşil mum kapanışı var. Bu yeşil mum kapanışı da on bir bin dokuz yüz doksan dört. Burası önemli bir destek bölgesi. Yani buranın altında kapanışlar gelirse o zaman da E, bir anda şu trende, yani şu beyaz çizgiye doğru da Nasdaq endeksinin gittiğini görebiliriz. S and P tarafına baktığımız zamansa S and P tarafı içinde bakın hemen hemen bakın şu haftalık bazı düşüş trendine değdiğini görüyoruz. Ve buradan değdikten sonra da bu hafta itibariyle tepki verdi yukarı doğru. Bunlar gayet güzel hareketler. Yani hem Nasdaq tarafında hem S and P tarafında gayet pozitif hareketler olduğunu söyleyebiliriz. Nasdaq biraz daha riskli olan varlık tarafı, o yüzden daha sert hareket etmesi olası ve normaldir diye söyleyebilirim. Şimdi e, ons altına bakmak istiyorum. Ons altına baktığımız zamansa bakın haftalık bazda bin sekiz yüz otuz dört ve bin yedi yüz elli üç bölgesinin ben burada dip bölgeler olmasını bekliyorum demiştim. Ve bakın nitekim de bu hafta itibariyle yukarıya doğru hafif hafif mumlar atmaya başladı. E, tabi bu hafta dediğim bugün itibariyle diyelim daha doğrusu. Yani buraların hala dip bölgesi olması e, taraftarıyım. Buraların dip bölgesi olacağını düşünüyorum. E, ve buralardan da bakın çok çok uzun vadelerde ons altın tarafında iki bin dokuz yüz yetmiş dolarlara da ulaşabileceğini de düşünüyorum. Yani işte bin sekiz yüz otuz dört ile bin yedi yüz elli üç bölgesi gerçekten de çok çok güzel alım bölgeleri diye e, düşünen taraftayım. Buraların artık e, dip bölgeleri olabileceğini düşünüyorum. Şimdi gram e, gümüşe gelelim. Daha doğrusu ons bazlı gümüşe gelelim. Ons bazlı gümüşe baktığımız zaman bakın aslında bugün altın artarken gümüşün artmadığını, tam tersine azaldığını görüyoruz ki gümüş tarafında aslında daha po- büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Yani gümüş e, altına göre daha hızlı hareket eden bir emtia. Bundan dolayı dip bölgelerdeyken aslında altın yerine gümüş almayı da tercih edebilirsiniz. Bakın burada yirmi bir kırk iki ile on dokuz nokta altmış beş bölgesinin önemli bir dip bölgesi olabileceğini düşünüyorum. Ve daha sonrasında ise flamayı yukarıya doğru aşarsa bu sefer de gümüş tarafında kırk iki nokta seksen yedi dolar civarına da bir atak bekliyorum. Yani e, ons gümüş tarafında da böyle beklentilerim var ki e, bu oldukça güzel bir beklenti. Yani ons gümüş, ons altın buralar gerçekten de çok çok düşük kaldı. Amerikan piyasalarında olumlu gitmesiyle birlikte bunların da yükseliş yapmasını bekliyorum. Şimdi gelelim daha riskli varlıklar olan kripto paralar tarafına. Öncelikle kripto paralara bakmadan önce e, ben burada Tether dominasyonuna e, değinmek istiyorum. Şimdi Tether dominasyonuna baktığımız zaman Tether dominasyonu aslında bir nevi kripto varlıkların dolar endeksi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bakın burada şöyle bir yükselen trend vardı. E, yirmi altı Şubat iki bin, yani yirmi altı Şubat'ta e, gece on birde bakın burada e, bir aşağıya doğru kırılım gördük. Bu aşağıya doğru kırılım e, bir nevi aslında altcoin'leri ve Bitcoin'i harekete geçirdi diyebiliriz. Ve bu hareketle birlikte de bir anda e, sert hareketler de geldi. E, gece on bir civarlarında e, bu dominansın aşağıya doğru kırması da oldukça önemli diye düşünüyorum. Yani bu aşağıya doğru kırılım Oldukça güzel. Bu aşağı doğru kırılım devam ettikçe de e, burada altcoin'lerde ve Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler görmemiz olası ama hem Bitcoin hem de Ethereum tarafında ciddi dirençler var. Bunların açılması lazım. Şimdi Bitcoin tarafına haftalık olarak bakacak olursak, şimdi önceki dört saatliği de gösterelim. dört saatliğe baktığımız zaman bakın şöyle bir üçgen e, formasyonumuz var. Bu üçgen formasyonun hedefi yirmi iki buçuk ile yirmi iki nokta üç e, civarı. Buralara hala gelebilme potansiyeli olduğunu söyleyebilirim. Haftalık olarak baktığımız zamansa burada yirmi beş bin iki yüz ve yirmi dört bin iki yüz bölgelerinin yukarısına doğru bir kapanış yapması gerekiyor Bitcoin'in. Artık bu bölgelerin üzerine atarak bir ciddi bir rally başlatması gerekiyor. Ethereum tarafına baktığımız zamansa Ethereum tarafında da şöyle logaritmik baktığımız zaman grafiğe burada hala kırılımın gelmediğini görüyoruz. Bu kırılımın gelmesi halinde, yani düşenin kırılımı gelmesi halinde burada da ciddi bir rally başlatabilir e, altcoin cephesinde. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.